Merhabalar dostlar, Gebze Can Çiçekçilik'ten merhabalar. Evet, renkli güzel bir sera gezisi yapacağız sizlerle. Bir önceki videoda buradan aldığım krizantemleri, yani kasımpatıları sizlere görüntülemiştim. Çok beğenmiştiniz. Ah Harun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen de geldin. <laughs> Harun Bey başka bir yerdeydi. Dedim ona ben oraya gidiyorum. E, gelirsin sen de. O arada e, hemen gelmiş bile. Ben şimdi size e, o e, krizantemlerin birçok rengi var.
Hoş geldin. İyi, siz nasılsınız?
Ben sadece dört tanesini tercih etmiş almıştım.
Allah'ım iyilik versin.
E, onları ayrıntılı olarak sizlere görüntülü. Harun Bey annesi vefat etti geçenlerde, bilmiyorum haberim söyledim mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Gebze Can Çiçekçilik Mevlüt abinin e, önce annesi vefat etti.
Babamın kırkını yaptım. Kırkıncı gününde annem
Babası e, ile bir söyleşi yapmıştık burada. Geçmiş videolardan hatırlayanlar e, olacaktır muhakkak.
Yani bir eşimde kaldı annem.
E, büyük bir aşkla e, sevmişti eşini. Çok uzun bir süreç sonunda ancak kavuşmuştu sevdiğine.
Hem de nasıl? Onlar var ya koca Çınar abi.
Onun hikayesini anlatmıştı o videoda. doksanlık dedenin, doksan ikilik dedenin mi e, hikayesi diye eğer e, yine kanalımızda arar bakarsanız.
Ama biz e, sağlıklarında da zaten ölüm
E, ondan hemen kısa bir süre sonra eşi hasta oldu hemen.
yani. Onlar bizim evden gittiği zaman ben sürekli ağlıyorum.
E, epey bir yattı, sonrasında vefat etti. Allah'ım rahmet eylesin inşallah.
Hiç diyorlardı ki kaynanaya kaynanaya ağlama.
E, aradan bir iki yıl kadar, iki, iki buçuk yıl geçti zannedersem.
Çok ağır.
Bu yıl, yani şöyle şurada birkaç ay oluyor.
Ne yapalım, sağlıklı olacak yani.
Mevlüt abinin babası da vefat etti. Onu zaten videolarda hatırlayacaksınız. Videolarda görünmüştü zaten kendisi. Buradan ona da rahmet diliyoruz ama şöyle bir ay olmuyor. Necla Hanım, Mevlüt abinin eşi Necla Hanım'ın da annesi e, vefat etti. Epeydir yoğun bakımda da yatıyormuş. Hayat imtihan diyoruz. Her şey insanlar için diyoruz. Rabbim sağlık, sıhhat versin. Sağlık gibisi yok tabii ki. Rabbim sağlıklı uzun ömürler ihsan etsin cümlemize inşallah. Evet, e, evet videolarımızı izleyen e, çok genç e, dostlarımız var, çiçek dostlarımız var. Çok onları ben gördükçe, rastladıkça bana yorum yazıyorlar. Çok hoşuma gidiyor, çok mutlu oluyorum. E, çünkü nadir oluyor. Genelde gençlerin biraz böyle e, daha böyle çiçeklerden uzak e, bir dünyada e, yaşıyor gençler. İster istemez işte hayat, ders, okul, işte e, işte o şekilde e, devam ediyor ve aralarda böyle gençler olduğu zaman çok hoşuma gidiyor. Onun yanı sıra e, onlara ayrıca bir teşekkür etmek istedim buradan. Bir de e, Böyle evde rahatsız olanlar var, yaşlı olanlar var, ee, evden çok ayrılamayanlar veya hastası olanlar, eve bağımlı olan çiçek dostlarımız var. Bu videolarımızı izleyerek terapi olduklarını söylüyorlar. Çok e, iyi geliyor diyorlar. Buradan çok memnun oluyorum arkadaşlar. O yüzden yani video çekmeme, devam etmeme e, inanın bu yorumlar, bu duygular, bu düşünceler e, sebep olmakta. E, ben de şöyle bir durum da var. Yani bir yaptığım bir videoyu bir daha yapmak istemem. Yani bir şeyle tekrarını çok sevmem. Ama şimdi baktığınızda sanki şu güzellikleri yeniden görmüş gibi oluyoruz. Tabii ki bunlar bu sene yetişen çiçekler. Sanki yeniden tanımış gibi oluyoruz. Muhakkak geçmişte de rastlamış olabiliriz ama başka çiçekler üzerine bindiğinde, geldiğinde bunları unutuyoruz herhalde. Bakar mısınız yalım yalım yanan alev gibi. Bu gördükleriniz krizantem sofrası diyelim. Krizantem şöleni. Krizantem kasımpatı demek tabii ki. Bunların bir kısmı e, şeyde de açıyor, ilkbaharda da açıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla, sen de hoş geldin.
Nerelerdesiniz? <laughs> Mevlüt abi, Harun Bey de burada.
Ha, Harun abiye bir hoş geldin diyeyim ben.
Evet, evet. E, şimdi videomuza devam edelim arkadaşlar. Mevlüt abi geldi. Necla Hanım buradaydı. Şimdi evet, benim tercih ettiğim çiçeklerden biri buydu. Bakın burada bol bol bakın bir saksı almıştım sizlere. Görüntülüyordum. Bakın şöyle içinden o dolgu dediğim aslında uzuyor ve e, çiçeğin yaprağını oluşturuyor. Ve içinde tekrar oluşuyor demek. O şekilde bir süreç ile çiçeklenme devam ediyor. Şimdi ben aslında annemlere kahvaltıya gelmiştik. Gebze'de burası. Gebze'de. Annemler de Gebze'de oturuyor. Geldiği zaman, buraya geldiğim zaman eğer vaktim çok darda değilse muhakkak buraya uğruyorum. Çok uzak değil zaten. Ee, inanın her geldiğimde farklı bir e, ortam sanki karşılıyor. Terapi oluyorum. İnanın o kadar iyi geliyor, o kadar güzel geliyor ki sizlerden gelen yorumlar da o yönde. Bakın şöyle katlı katlı. Şimdi ben dört tane aldım, sizlere gösterdim. Yani mümkün oldukça asgaride tuttum. Yani, yani hatta önce sade bir tane alayım dedim. Ee, ondan sonra ikinci, üçüncü geldi derken e, Türkmen arkadaşım da vardı yanımda. Şimdi e, bugün bana o şeyden bahsetti. Hatta kenara ayırdım. Allah'ım şimdi göstereceğim size. Diyor ki bana kat kat diyor bir çiçeğin etrafında e, yeni tomurcuk çiçekler de olmuş. Bordo ve sarı. Şimdi size göstereyim bakın. Bakar mısınız? Şimdi bu bir çiçek diyeceksiniz ama değil. Bakın etrafında şöyle kümelenmiş. Şimdi kenara ayırdım. Gel de alma. Yani ne yapacağız? Almadan olmuyor. Ben inanıyorum ki sizler de yakın olsanız birçoğunuz buradan hemen gelip alacak biliyorum.
Bakın bir çiçek ama top şeklinde etrafında sıralanmış diğer çiçekler. Şimdi bakın bunun dibine, dibinden yeni sürgünler geliyor. E, kasımpatı bu şekilde rizomdur, dipten çoğalır. Şöyle yanında bakın. E, inşallah daha büyükçe bir saksıya dikip e, gelişmesini sağlayacağım. Ben artık dikkat edeceğim ötekilere. Bakın dipten nasıl sürgün veriyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ah, bu da çok e, ebruli renkte olduğu için çok alımlı. Ama özellikle sarıyla o bordodan bahsetti o Türkmen arkadaşım. Bakar mısınız? Bakar mısınız şuna? Harika. Ah, ne yapacağız, ne yapacağız arkadaşlar? Bunlar yalın kat mesela. Onun da ayrı bir güzelliği var. Bakın renkler farklı. Şu beyazlar da papatya gibi bir formda. Bakın şu güzelliğe, şu sevimliliğe bakar mısınız? Çok güzel ya, çok. Ah işte ruha iyi geliyor. Bunlar da olmasa ne yapardık? Yani hayatın artık tasası, telaşesi, dertleri, sıkıntıları içerisinde bunlar bize bir nebze bir ilaç gibi gelmekte. İşte bu farklı. Bakın bu da etrafında bir küme küme. Nasıl? Nasıl da güzel. Bakar mısınız? Yalım yalım alev gibi. Ve gelelim şu beyazlara. Bu beyazlar içinde petek doku var. Bunlar da böyle. Daha iri çiçekli.
Bak o ne kadar
Çok güzel. Arkadaşlar bakın şu da ayrı bir alem. Bu zaten e, geçmiş yıllarda da hep aldık, görüntüledik, aldık da. Bakın. Bu da küme halinde. Yine o kaşık şeklinde olanlar.
Canımız sıkıldı. Açıyor.
Evet, videolarımızı izliyormuş Necla Hanım. Dün akşam izlemiş videom. Dün akşam yayına girmiştik. Yeni aldığım krizantemler diye çekmiştim. Ee, çok ilgi gel gördü. Instagram'da da paylaştım. E, dedim ben gelmişken buraya da detaylı olarak sizlere şöyle bir krizantem şöleni olsun dedim. Evet, favori e, sıklamen çiçeğim bu. Buhuru Meryem de deniliyor. Tavşan kulağı deniliyor. E, kışın renklerinden arkadaşlar. Hani çok çiçek bakamıyorum. Ay, orada da kasımpatıları var. Oraya da geçerim. Hatta ben beyazları tam göstermedim değil mi? Onları da gösteririm. Arkadaşlar hani diyoruz ya kışın e, çiçek yok. Var işte. Yani üç dört tane alın pencerenin önüne. Çok e, gördüğünüz pencere önüne koyun. Oradan böyle arada bir bakın, ruhunuz şenlensin. Evet, harika. Evet, kasımpatılar. Bakın şu morumsu biraz.
Şöyle karanfiller de orada başladılar. Çok tatlı renklerde. Onları da yakın kadraj tutacağım. Şuradaki kasımpatıları bitireyim ama. Şuna e, kadraj tuttum mu, yakın kadraj? Tutmadım ama bakın bu da çok güzel. Evet, kasımpatı da kışın e, renklerinden diyelim. Sonbaharda açıyorlar. Bazıları ilkbaharda da açıyor. E, güzel bir yerde, güneş alan bir e, yerde konumlandığında tabii ki gördüğünüz gibi, gösterdiğim gibi diplerden yeni rizomlarla artıyor. Daha büyük, geniş kapsamlı oluyor. Ama bunu ne yapıyoruz? Ee, baharda e, biraz büyüdükten sonra biraz bir buduyoruz. İki ay sonra tekrar, bir iki ay sonra tekrar sonbaharda bayağı tepsi gibi büyük bir e, çapta e, çiçeklerini açıyor arkadaşlar. Böyle bilgi olsun. Bunu diğer rizomlu türlerde de, yani asterlerde de denedim ben ama bir kere kestim. Onları da aynı şekilde yapsak daha dallı budaklı olabilir. Evet, bunu e, o videoda da söyledim. İlk defa gördüm ya da gördüysem unutmuşum arkadaşlar. Şimdi fark ettim, bakar mısınız? Şimdi içi e, pembe gibi oluyor. Şöyle. Önce kahverengi oluyor, sonra açıldıkça pembe renk alıyor zannedersem. Ya da diyorum bir saksıda iki tane mi var? O konuda çok e, çözümleyemedim arkadaşlar. Yani aynı çiçek olabilir. Yani aynı tip, iki tip de olabilir dedim kendi kendime. Hemen arkasında bakın yine kaşık gibi ama katlı. Mesela krem rengi. Şöyle kaşık gibi olan. Evet, Necla Hanım diyor ki ne kadar güzel görünüyor bu. Bunu <laughs> yakın gösterdim ya. Çok güzel görünüyor. Çünkü burada özellikle ona odaklanıyoruz. Dikkatler e, tamamen ona kilitleniyor. O yüzden o güzelliği e, fark ediyoruz. Bakın. Şimdi yani ben hala şüpheliyim. Kimi pembe, kimi kahverengimsi. Bilmiyorum. Zamanla daha iyi anlayacağız. Nasılsa aldım bir tane evde. Onu gözlemleyeceğim. E, böyle kasımpatılara baktıktan sonra burada gelip aldığınızda elli lira ama kargo e, olduğunda inanın o hem kargo maliyeti var arkadaşlar. Kargo gönderim değil. Ayrıca kargo yapma o kutusu var, e, ambalajlaması çok gerçekten çok e, vakit alan e, bir e, süreç. Dolayısıyla onu da üzerine koyuyorlar ama ne kadar koyarlar çok bilemiyorum. beş on lira gibi bir şey. Şurada farklı bir şey gördüm. Bu nedir böyle? Arkadaşlar Christmas, yani yılbaşı için, yılbaşı ağacı mı? Yılbaşı için özel, ben bunu tanımadım. Şöyle bakın, e, meyvelerine bakın. Çok enteresan.
Şimdi ceyizden
Çok ilginç.
eşyalar bitti. Çiçeklere geldi sıra. Aman çiçeğim güzel. Ya abla dedim. Çocuk artık çiçekler beğeniyor.
Ay arkadaşlar renk renk çok güzel, bakın.
Çiçekler benim canım. Çiçekleri kırmızı.
Çok güzel, çok. Bakın bunlar lilyum.
Büyük bir araba geldi. Çeyiz araba.
Açelyeler var.
Çiçeklerimi güzel koyun. Çiçeklerimi güzel koyun.
Ay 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 ay.
Geldim evde
Açelyeler karşıda, yakın göstereceğim arkadaşlar.
oraya gittim. Benim de köyde bahçem var.
Baka baka gidiyorum. Şu kasımpatıları da bitirip mi karanfillere gelelim?
Annesine diyor. Bu bahçe benim çiçek bahçem.
Tamam. Yeni müşteriler de geliyor.
Bunun da aynı.
Ben böyle kaptırdım kendimi. <laughs> Bakın şunun tatlılığına.
Her gittiği yerden böyle gönlümün cebinde çiçek.
Renk skalası epey yüksek, çok zengin.
En kötü.
Renk skalası zengin. Anca toparladım cümleyi. Burada da sıklamenler ve hemen şöyle dönelim yine kasımpatik.
Onun için o zamandan beri işte ama sonra şeye döndüm.
Kasımpatıları e, kasımpatik de diyorum. Yani sempatik ile e, kasımpatıyı bir arada.
Ama evimizin yeri.
Bakar mısınız şu güzelliğe? Bakın bunlar bir tane de üç renk. Ah ah. Arkadaşlar. Ay çok güzel.
Biz zaten gittik. Balıkesir'e gittik.
Bunlar ne kadar? Necla Hanım böyle üç renk bir saksıda ne kadar?
Onlar yetmiş beş.
yetmiş beş lira.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın burada üç renk bir saksıda konumlamışlar. Aslında hani e, her renginden alayım, e, yetiştireyim diyen varsa onlar için bir e, bu avantaj.
Bu dışarı balkon, bu da bahçe. Bugün şeyler var da çiçekler.
Şöyle bakın e, bordo, turuncu, beyaz renk renk.
Geldi.
Güzel, üç tane aldığınızda üç, altı, dokuz renk.
Kovaladık, yıkağa gittiler.
Hani yeni yetiştirenler için diyorum. Şimdi bizim de kenarda köşede yine bazı renklerimiz var.
He, toprağa yerleştiler.
Bakar mısınız şu güzelliğe?
Arabalarla taşıyoruz oraya arkaya.
Çok güzel, çok.
Bugün oğlan var, bir de babası var işte.
Ay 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 bakar mısınız yıldız gibi.
Beş kişi çalışıyor. İki araba, arabanın birini dolduruyorlar.
Çok güzel.
Biri oraya gidiyor, biri buraya geliyor.
Çok güzel arkadaşlar. Ay ay şu aradaki de başka.
Arabanın ikisi de çalışıyor bugün.
Ay ay şu da ah ah. Bayıldım ya.
Ne?
Bakar mısınız?
Ustam benim yaptığımı yapın. Çok hızlı. Bir de bin lira yövmiye
Evet, karanfillere geldik.
Hiç çalışmadılar. Abi hoş geldin. Buyurun. Hiç çalışmadılar abicim. Hiç.
Evet, karanfiller e, kışa dayanıklı ve böyle başlamışlar küçük küçük.
Burayı var ya böyle dayıya verdiler.
Bahara doğru daha bol çiçekli, bol çeşitli seralarda yerlerini alıyorlar ama biz şimdi de varız burada diyorlar.
Kolay.
Bakın her rengi hemen hemen yine var. Bodur türler bunlar.
Kokulu karanfiller kokulu türlerdir. Bakın böyle sürgün vermiş, bir taraftan da tomurcuk. Güzel yeni yetiştirilmiş. Zamanla eskiyor bu karanfiller de. Kesiyorsunuz, buduyorsunuz ve yeniden kenardan da dikip artırabilirsiniz. Evet, şimdi açelyelere geçelim. Ay bumbur, bumbur arısı mı diyorlar? Ona da bir orada gördüm, göstereceğim ama şunu, şuna bir bakın. Çok seviyorum böyle ebruli renkleri.
Oha. Ne lan bu?
Tabii oğlum abi.
Ay bu lilyumlar da çok güzel.
Ya üç üç sene önce otuz bin euro bir şey değildi.
Çok güzeller. Arkadaşlar.
Üç, yani, yani iki yüz bin liraya geldi.
Abi şimdi çok para. Şimdi otuz bin euro.
Çok güzeller.
Şimdi çok para abi.
Evet, şimdi buraya geldim. Burada da yine krizantemler arada. O meşhur krizantem.
Üzerinde devlete fatura diye yüzde yetmiş beşini devlet hemen de geliyor.
Ay bakar mısınız? Öbek, öbek. Of, şuraya baksana.
Üzerine.
İşte bunlar cezbediyor bizi.
Abi abi.
İyi.
Oy oy, bayıldım bayıldım.
İşte gençler söylüyor, seviyor. Emekli falan söylüyor.
Abi yüzde yetmiş beşini geri veriyor.
Hmm.
Yani sadece ben verdik yirmi karışımı demektir yani.
Çok güzeliz, bakar mısınız?
Şeyde öyle. Yani bunlarda mesela Avrupa'da öyle. Avrupa'da mesela tarım ayakta olmaz.
Abi abi.
Aramaz. Bizde
Açelya bunlar. Kış soğuk çiçekleri bunlar arkadaşlar.
değerli.
Ya hiç vermiyor.
Bir de çiçek dünya çiçek satıyor adam hala.
Katlı.
Oo.
Nasıl satılıyor? Satıyor işte.
Bundan on beş sene önce okudum. Ee, Hollanda'nın ihracatı bizimki yedi yüz milyon dolar.
Bakar mısın?
Hmm.
Devam, devam.
Hmm.
Güzellikler devam. İşte hani bahar, yaz gerek var mı yılbaşına yaklaştığımız şu günlerde böyle rengarenk bir ortam, cıvıl cıvıl. Ee, her dönemin çiçekleri, renkleri var ve Geb-, Gebze Can Çiçekçilik'te her dönem rengarenk görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çiçek almasanız dahi e, terapi için gelebilirsiniz yakında olanlar için ama şöyle iki tane üç tane almadan da gitmek olmaz, yoksa aklımız geride kalır. Bitmedi bitmedi. Bak Necla Hanım çay demlemişmiş.
Evet, çay demledim. Çay içeceğiz.
<laughs> Şimdi bu güzellikler içinde çay da içeriz.
Evet.
Ben yine coştum Necla Hanım. Vallahi yine coştum. Az, e, geçenlerde geldim, a-, çiçek de aldım gittim ama yine gerçekten çok iyi geliyor bunları
Bak ne kadar güzel kokuyor bunlar ya.
Görsün müşterilerimiz de görsün ya.
görmek.
Bunlar çok bunlar çok güzel kokuyor ya.
Evet.
Ne Muhalle bunlar bunlar ne Muhalle Hanım?
Gelemeyenler.
Bunlar sümbül
Şimdi
Aa, çok güzel kokuyor.
arkadaşlar, baharda
kokulu kokulu
Çok,
açıyorlar
çok güzel.
çok güzel.
ama e, e,
Bunlar iç mekan değil mi?
O içeri dışarı fark etmiyor.
seralarda seralarda yetiştirdikleri için erkence başlamış bunlar.
Evet.
E, bunlar aslında hani baharda, yani erken baharda başlayan güzellikler.
Soğanımız da var.
Soğan satışı da var ayrıca.
Hı hı, var.
Kokuludur özelliği o.
Çok güzel kokuyor.
Sümbül adını duymuşsundur Harun Bey.
Sümbül olmaz, olmaz olur ya?
Heh, sümbülü bilmeyen yoktur ama kokla bakayım nasıl kokuyor.
İnanamam. Yoktur ya. Ama kokusu on numara ya.
Görsünler. <laughs> Harun Bey <laughs>
Oh.
Ama çok güzel kokuyor
sümbül koklu.
Ama çok güzel
gerçekten.
Değil mi?
kokuyor ya. Hani
Evet.
Çok güzel.
odaya, odaya
Şu eflatun.
Gerçekten çok güzel kokuyor.
iki üç tane koyduğum var ya, iki üç tane.
Beraber.
Hadi Harun. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Hmm.
Evet, aynen öyle.
Gerçekten çok güzel kokuyor ya. İnanılmaz güzel kokuyor ya.
Bir ömür boyu sürsün
Ay arkadaşlar.
Vallahi işte amin amin.
inşallah.
Oh,
Amin.
İnşallah.
çok çok güzel ya.
Evet, e, içlerinden bunu tercih ettim.
Gerçekten.
Biliyorsunuz maviyi çok seviyorum. Hani mor sümbüldense de mavi görünüyor. Ah ah, kokusunu gönderebilsem size.
Evet. Yok.
Sprey sıkıyorlar. Gerek yok ki, bunu alacaksın.
Çok şahane
On numara ya.
Evet Necla Hanım.
baksana.
Çok şahane.
Çok şahane, çok.
Evet.
Baksana.
Evet.
Ay çok güzel arkadaşlar.
Bitiriyor insanı kokusu.
Evet.
Hani hep yemek yaparken bir de tadarken çekim yapılıyor. Biz de o yüzden çiçekler yenmeyeceğine göre, yenmeyeceğine göre biz de koklarken nasıl koklanıyor
Hmm.
Evet.
o şekilde gösteriyoruz dermişiz.
Çok çok güzel.
Çok güzel, çok.
Evet, eflatun mor pembe şöyle.
Evet.
Evet, şimdi şunları kokina yılbaşı için.
Bak bunları da ben ayırdım kendime. Bak ekeceğim.
Evet, evet.
Çok ekeceğim.
Geçen Harun Bey, geçen ben de seçtim dedim Mevlüt abiye ki Necla Hanım'a verdiğim fiyattan ben de almak istiyorum. <laughs>
<laughs>
Baksana bir saksıda çok güzel ama Necla Hanım güzel düzenliyor.
Necla Hanım bayılıyor bunlara. Bak.
Balkonunu da sizlere görüntülemiştim geçmiş videolarda.
Yapacağım gene aynı. Hı hı.
Değil mi?
Çiçekçinin balkonu nasıl olur?
Yapacağım. Evet.
Rengarenk. Hatta şurada bir iki ay önce falan bir çekimde göstermiştim.
Hı hı.
Muhteşem.
Çok güzel.
Ee, yine böyle arada gelen çiçeklerden seçiyor ve balkonunda konumluyor.
Evet.
Rengarenk güzel bir ba- e, balkon. Şimdi e, kokina.
Kokina nerede?
Şimdi bu kokina ormanlarda olan bir bitki, yapraklı, yeşil.
Evet.
Yılbaşında kullanıyorlar bunu süslemelerde. E, fakat şöyle bakıldığında ben de öyle sanıyordum arkadaşlar. Hani bilenler biliyor ama bilmeyenler için şu meyveler başka bir sarmaşık tür. Bir orman bitkisinin meyveleri daha e, serpe, sere serpe e, olur.
Evet.
Onları alıyorlar. Böyle ipte bunları böyle e, küme halinde dizip bu e, bitkiyi konumluyorlar.
Muhalle abla bu böyle açıyor da tek tek açıyor.
Evet biliyorum, evet.
He, tek tek açıyor.
Kendisinin de aynı kırmızı, evet kırmızı meyveleri olmakta.
Bu şekil açmıyor. Hı hı.
Hatta şu ona ait galiba.
Evet.
İyi oldu bir tane böyle gördüğümüz.
He, bak şurada da var.
Bakın, heh, evet bakın arkadaşlar. Bu kendisinin orijinal, orijinal meyvesi.
He, bak Muhalle abla. Aha.
Evet.
Bak.
Şimdi oradan yola çıkarak diğer bitkiyle harmanlayarak böyle bir görsel oluşturdular yılbaşında.
Bir dakika, bunlar böyle topluca değil mi bunlar?
Değil Harun, bunu özel olarak yapıp burada tutturuyorlar.
Değil değil.
Bunlar zaten toprakta da değil. Bunlar böyle hani kesme çiçek gibi düşün. Bitki olarak tabii ki.
Ha, bu yani aslında e, taktiksel bir olay yani.
Ama şu an bu kesme ama Harun abi.
Taktiksel, evet.
Hı.
E, bu şeyi var bunun. Saksıda olanları var. Bak.
Saksıda zaten ormandan aldım ben.
Heh.
Benim e, bahçede var.
Evet bak.
İki tane. Hatta geçen geçenki videoda gösterdim arkadaşlar.
Ha, bak şu bak meyvesine bak. Bak. İşte onları toplayıp üstüne dikiliyor.
En son videoda. Türkmen arkadaş. Bu değil, bu daha iri. Onlar başka bir e, bitki. Şimdi ben adı hatırıma gelmiyor.
He. Evet.
E, ormanda yine oluyor. Bir bitkinin e, meyveleri bunlar. Ha kendisi de olabilir.
Evet.
Çok bak şey yapamıyorum ama o bitkiden e, alınıp yapıldığını bildiği, duyduğum için onu burada eklemek istedim.
Evet.
Bakın arkadaşlar, yılbaşı çiçekleri ve Necla Hanım, hiç bunlardan alan oldu mu? Şu katlı katlı turuncu Japon gülleri, ben o kadar söylüyorum. Çünkü ben paylaştığım zaman benden o kadar çok kimse istedi ki bende vardı bundan.
Alıyorlar, alıyorlar. Evet. He.
Ee, sonradan e, bazı yerlerde fırsat buldukça e, değiniyorum. Burada
Evet.
Ha, bu bu Japon çok güzel bir böyle.
bol bol var. Artırmışlar ve çok
Çok güzel açıyor açtığı zaman.
Hmm.
diğerlerine göre daha da uygun fiyatta kendileri e, artırdığı için arkadaşlar, ürettiği için.
Katmerli. Hı hı.
Hemen şöyle kalanşonun şu güzelliklerine de birazcık şöyle kadraj alıp şöyle gözleriniz şenlensin arkadaşlar, ruhunuz dinlensin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Şu turuncunun güzelliği. Turuncu da gerçekten çok başka bir alem. Ah ah arkadaşlar, minik gülleri şöyle dal uçlarına konumlamışsınız sanki.
Serayı yeniledik ya.
Çok tatlı, bakın koyu sarı, açık sarı ve kırmızılar açmaya başlamışlar.
Bu baştan başa yeni oldu.
Onlar da yetmiş beş lira.
Hepsi. Naylonları. Eski gitti, yenisi geldi yerine.
Evet, pazar bugün yirmi, yirmi,
yirmi dört mahalle.
yirmi dört Aralık. Evet arkadaşlar, geçenki bahçeden çektiğim video yirmi bir Aralık'tı. O arada bir araya şey girdi ve o gün akşam yayınlayacaktım. Ee, olmadı, sıkıntı oldu yine. Ee, bir e, geçe kaldı. Sonraki güne yayınlandı. Gündüze verdim. Ee, bugün de yirmi dört Aralık tarihi. Bugün yayınlamayacağım tabii ki. Yarın ya da öbür gün. Ee, bakın varigata bir e, neydi bu dua çiçeği türlerinden galiba. E, varigata türler de ayrı bir e, değerli tutuluyor. Şöyle Orkideleri göstereyim. Orkidelerin yani fiyatlarını şimdi bilmiyorum. Biliyorsunuz çiçek açtığında e, daha yüksek oluyor fiyatları. Bakın kupa çiçeği açmaya başlamış. Ah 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 ne kadar güzel. Ben çiçek açtırıcı, yani vitamin besin falan vermediğim için vereceğim ben benimkine. Benim var biliyorsunuz, tutturdum kupa çiçeği açmaya. Ee, açar o zaman. Biraz ben çekimser kalıyorum o yüzden. Bakın bu da Medinella herhalde. Şöyle flamingo. Bakın guzmanya, rengin tatlılığı, sarısı. Bunlar da yine hava çiçeği diyorlar bunlara. Onların farklı türleri. Renk var her zaman, her dönem. Orkideleri söyleyecektim arkadaşlar. Renkleri belli olmayanlar çok daha uygun fiyatlarda arıza sunulmuştu. Ee, geçmiş videolarda bahsetmişimdir ve oldukça da talep gördü o e, çiçekler. Katlı lilyum. Evet, normalde yalın kat büyük açıyor. Bu da katlısı. Her çiçeğin katlısını illaki üretiyorlar. Şu yılbaşıları arkadaşlar. Bakın bunları geçen videoda görüntüledim mi? Şeyde pardon. Ee, Instagram'da görüntüledim zannedersem. Bakar mısınız? Açık renk, koyu renk. Şöyle genel olarak bakın. Bir de şunlara şöyle. Şunlar çok hoş görünüyor. Şey gibi. E, pastanedeki vitrinlere benziyor. <laughs> Bakar mısın? Kaktüs. Bunlar elli lira. Şöyle türleri. Şu kısım otuz beş lira. Bakın. Şuradan öteye yirmi beş lira. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Yalnız şurada bir sardunya vardı. Onu göstereceğim. Yazdan kalma bir renk. Hatta çok beğenilen bir renk o. Göstereceğim. Çünkü ben de paylaşıyorum. Özel zannediliyor. Ben de seralardan alıyorum, söylüyorum her zaman. Özel değil. Şöyle kasımpatılara baka baka onu da göstereyim ben size. Evet bakın, etrafı beyaz, açık ton. E, bu bayağı ilgi görüyor. Rabbimin sanatı, bakar mısınız? Bende de var. Hele de bol açtığı zaman harika görünmekte. Daha koyu tonlarda, içi daha açık, işte pembenin tonları falan olabiliyor. Tabii sardunyaların e, şu anda dinlenme e, zamanı, en hani e, kör olduğu zaman, e, kışı geçirip bahara doğru toparlanıp yazın muhteşem güzelliklerini yine sergileyecekler muhakkak. Evet arkadaşlar, tekrar şunlara değinip şöyle bir gözlerimizi değdirip videomuzu sonlandıralım. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, geçmiş videoda e, benim aldıklarımdan Onların menbaından şöyle bir video oldu.
Bak şu yukarıda da var.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Derdi olanların tüm dertleri, sıkıntıları bitsin inşallah diyorum, dua ediyorum. Ee, hasta yatağından izleyenlere Rabbim acil şifalar versin diyorum. Evet, şehitlerimiz var. Aslında e, o gibi konularda çok şey yapmak istemiyorum. Yani tabii ki yüreğimiz yanıyor. Ee, yine ocaklara ateşler düştü. E, tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun, vatan sağ olsun diyoruz yine. Rabbim ailelerine sabır versin diyoruz buradan. Arkadaşlar, sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.